Değerli Küçükçekmeceli hemşerim, sözüm kısa. İktidardan Küçükçekmece'ye gidiyoruz. Anahtarım. Nereden bulacağız herifi?
Oğlum ne gerek vardı?
Birine de uğrayacağız yolda.
Kim abi?
Yarım saat işim.
Abi senin araba bu muydu?
Ben açmadan açılmıyor. Şey yok.
Ne yok? Oğlum var ya. Başımıza belasın ya. Benzin var mı?
Yok.
Galiba.
Buluruz. Galiba.
Çözer diyorsun.
Kurtuluş'ta 20 lira veriyorsun. Dişlerini fırçaladın.
Evet.
Yok. Var. Saat. Saat. Var.
Lütfen kullanacağınız kişi türünü seçin. İşlemi tamamlamak için post seçin.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına.
Abi gelir misin? Anahtar yamuldu.
Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Tamam. İki tane ekmek aldık. Bir de üstüne aç bir aldık. Totalde 25 lira para ödedik.
Merhaba arkadaşlar. Bir rivayete göre Ali Babacan içerideymiş. Kendisiyle hesaplaşmaya geldik. Ulan Ali.
Hadi gidelim.
Hadi.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz
Evet abi.
Arkadaşlar bu maceramızda acıktık ve piknik yapmaya geldik.
memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Evet abi.
Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına.
Ben şu an çok eğleniyorum.
Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Dur abi, anahtar kırık. Ya şunu bir açayım.
İnce hadi ince, yüzler gülecek sayende.
Kanka anahtarın yamuk olması çok kötü bir şey ya.
Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde.
Çok stres. Gel.
İnce hadi ince, gençler gülecek sayende.
Piknik yerimize doğru geçiyoruz.
Karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekete.
Çek. Evet abi. Buna koyayım, nereye geldik? Arıyoruz. Ya şuradan gidelim. Lan değil mi? Lan. Yok.
Burada mahsur kaldık.
Kamerayı kapatıp aramaya devam edeceğiz. Birazdan karşınızdayız.
Arkadaşlar saat 3.25. Halen Sayın Babacan'ı arıyoruz. Aldığımız bazı istihbarat doğrultusunda burada olacağını düşündük. Ama
Burada bir yerde büyük ihtimal arabaya dönüp kamp yapmayı düşünüyoruz. Gelişmelerle geri döneceğiz.
aha.
Sikim burası ne?
Gel gel. Can gel hadi. Can Yunus gel.
Lan bizim arabayı götürüyor.
Ali Babacan! Ali! Ali kaçıyor, koş koş arabaya al.
Kaan'ı kaybettik. Kaan nerede?
Ali neredesin Ali?
Kaan nerede? Arabayı buldum. Kaan'ı arıyorum. Lan.
Hadi gel gel gel.
Tamam, buradaymış.
İçeri içeri. Buradan gitti. Bas evet. Video izle.
Tut tut, devam ediyor, tut. Al. Ananı sikeyim, sağım solum ıslandı lan. Biz nereye girdik anasını sikeyim.
Buna koyayım ben seni nasıl kaybettim? Mal.
Arkadaşlar Ali Babacan'ı kaybettik ama bu akşam benzinimiz azaldığı için burada kalacağız. Bazı kamp malzemelerimiz var. Can alırsa şunları arayacağız. Liberallere layık yemek yiyeceğiz bugün. Şu var mı? Araçta vardı geçen yıldan kalma.
Tamam, kapat, ölüyorum. <laughs> Evet abi şu anda.
Bu arada arkadaşlar bir saat daha geçti. Biz biraz zehirlenmişiz. Kustu geldi can az önce.
Şimdi önemli olan şey yemek yemek.
Hayatta kalmalıyız ki bulmalıyız.
Yaklaşık birkaç saattir Ali Babacan'ı arıyoruz. Hava karardı. Elimizde sadece
Bir tane hindi salam var.
60 gram.
60 gram, net 60 gram.
2 altın çörek, ekşi mayalı, fındıklı, kuş üzümlük çörek, İHE İstanbul Halk Ekmek. İstanbul Halk Ekmek. Fındıklı kuş üzümlü çörek. Hiçbir sikimde görünmüyor.
İki tane de altın çörek var galiba.
Sen anlat. Bugünkü yaşadığımız şeyleri anlat.
Bugün yola çıktık arkadaşlar. Başından beri siz de biliyorsunuz. Amacımız bulmaktı. Arkamızdan dolanıp kaçmışlar. Sonra arabamızı sabote ettikleri için arabamız fazla bir yol gidemeden tıkandı. Bugün burada kalmak zorundayız. Çekici aradık. Çekici 4 saat aşağı gelir mi diye veya.
Anlat anlat.
Bundan sonrasında gördüğünüz gibi daha şey aldık. Muzlu daha şey var, muzlu. Çekmeye gittik, kendimizden ölüyorduk. Can sen durumun farkındasın aslında.
Ha?
Durumun ne kadar mühim olduğunu farkındasın.
Güzelmiş lan.
Ne oluyor? Arkadaşlar video izlenirse bütçesi de bundan bir video almayı düşünüyoruz. Bir saniye. Pardon. Evet.
Abi oraya bak.
Hayır.
Tamam.
Kamuya uyuyakalmışsın. İçin geçmiş ya.
Ali Babacan nereden bulmuş numaramı ya? Ne var abi?
Bir şey yok hocam ya. Uy uy uy, sen sıkıntı yok, ben yemeği hazırlıyorum.
Makarna vardı.
Var buraya ayarlayacağım ben hadi.
Evet, ne oldu?